Evet, e, şöyle videoyu başlamadan önce sevgili dostlar, e, bir ufak birkaç bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü. Ee, başta Ulu Önder Atatürk ve saygıdeğer sevgili silah arkadaşlarına bizlere bu cumhuriyeti, e, armağan ettikleri için çok teşekkür ederim. Ee, hepimiz umarım güzel bir yıl, güzel yıllar, savaşsız barış, güzel böyle ekonomik düzenler, güzel böyle hayatlar geçirelim istiyorum. Sizlerle birlikte ben de aynı şekilde lütfen, e, kavgasız, dövüşsüz, savaşsız, barışsız yıllar geçirelim. Mutlu, huzurlu bir şekilde yaşayalım. Cumhuriyetimizin de yüzüncü yıl dönümü kutlu olsun sevgili dostlar. Sizleri çok seviyorum. Video başlangıcına böyle bir şey eklemek istedim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi videoya geçebiliriz. Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ee, sıfırdan D C Preli okçumuzun beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün bölüme B D W ile başlayacağım sevgili dostlar. Şöyle dün kastıklarımı tekrar sizlere bir göstermek istiyorum. Yani elimizde olan son itemlarımız ve yetmiş üç level'a kadar geldik arkadaşlar. Dün gece ben bayağı uzun saatler chat görevlerini yaptım. Karakteri yetmiş üç level'a kadar getirdim. sekiz yüz defimiz açık. Şimdi bir level sonra, e, yetmiş level olacağız ve ilk hedefim yetmiş skill'ini açmak olacak. Bilginiz olsun sevgili dostlar. E, zaten şu satacağımız itemlarla çok rahat yetmiş skill'ini açabileceğiz. E, onun haricinde B D W ile başlayacağız. Bugün güzel, verimli bir farm olacağına inanıyorum. Bakalım, e, dünkü yaptığımız bahçe farmından bugün payımızı da alacağız. Yaklaşık bir dört M falan, çok bir şey değil ama olsun, dört M dört M'dir. Bugün yine farm atacağız. Ee, yine akşam saatlerinde online olacağım bugün. Çünkü sabah saatlerinde işim var. Bugün sırf J R diye, şey pardon B D W diye geldim buraya. Karakteri de bir an önce yetmiş beşe götürmek istiyorum açıkçası. Çünkü J R'lere girmem gerekiyor. J R'ler bizim için önemli olacak. Hadi bakalım B D W'de görüşürüz. Evet, e, B D W'ye girdik. Umarım partimiz güzel oynar. Biz de, e, sağlıklı bir şekilde B D W'yi kazanırız. Umarım yani hatalı oynamayız. Güzel olur bizim için. Şöyle S V'lerini dağıtıyorum sevgili dostlarımın. Mage arkadaşımızın da. Çünkü S V'ler önemli arkadaşlar. Bu arkadaşlar S V'siz oynayamıyor. Evet, başladık bakalım. Karşı tarafı daha görmedim. Alabileceğiz gibime geliyor sanki nedense. Öyle bir hissiyat aldım. Bizim mage'imiz direkt yattı. Çok kötü oldu bu. Evet, ilk kill'imiz geldi. Umarım devamı da gelir. Şöyle şöyle bir priest arkadaşa kilitlendim. Düştü. Kyle isimli arkadaşla vuruyorum şu an. Şöyle okçuyu bir kilitledim bir tur. Çok güzel abi. Düşüyor gibi.
Hadi abi. Alalım şu B D W'yi. Paraya ihtiyacımız var. Şöyle arkadaşa vuruyorum kuruyana. Bizim mage'im okçumuzu kesmeye çalışıyor. Güzel. İlk turu biz aldık gibi. Şimdi şöyle bir tur giriyoruz. Evet, sürüyoruz şu an adamları. Evet. Güzel oldu. Killer bizde kalıyor. Devam abi. B P'yi de düşürürsek çok tatlı olacaktır. Torment yedim bir tur. Kürümü alıyorum. Hemen abi yapışıyorum. Böyle Black Bow isimli arkadaşa. Hadi abi düşersin. Kili kalsın. Kili kalsın. Kili kalsın. Hadi abi. Ya bir türlü düşmedi ya. Damage yemiyor arkadaş. Çok ilginç. Hadi abi. Hadi abi şu kuruyanı düşürün artık. Çok güzel. Priest'e girmemiz lazım. Üçlü beşli. Hadi. Öldüm. Biraz önde oynadım ama e, yani şu Priest'i düşürmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Priest'in düşmesi gerekiyor. O yüzden Priest düşmezse alamayız maalesef. Devam. Tekrar bir fight içerisindeyiz. Ya aslında şu mage, e, Paper Mage oynuyor. Mage'i kesip aradan çıkabiliriz çok rahat. Düştü. Gayet güzel. Buraya vurmayacağım. Diğer mage oynamayı düşünüyorum şimdi tekrar. Çünkü o mage de Paper Mage hızlı bir şekilde düşecektir. Bu mage'i düşürürsek zaten kal alamayacakları için kaçamayacaklar kendileri de. Hadi abi şu mage'i düşürelim. Hadi abi ben full focus mage oynayacağım. Mage'in elini düşürmem gerekiyor. Attığı skill'lerle bizi bayıltacak yoksa. Hadi abi hadi. Mage'e vursa bizim arkadaşlar çok daha tatlı olacak. Hadi. Abi bir tek ben vuruyorum Mage'e nedense. Yani maalesef. Aldı arkadaşımız. Altarı böyle vura vura götüreceğiz arkadaşlar. Altarlar çok önemli. Yani fight'ta kaybedip altarla da kazanabiliyorsunuz bu oyunu bildiğiniz gibi. Daha öncesinde videolarda örneklerini de görmüşsünüzdür inanıyorum ki. Hadi hadi. Alacağız alacağız. Bizde bu B D W. Hadi. Ya, takımımızın item olarak da daha iyi arkadaşlar. Alabiliriz ya. Warrior'ımızı bıraksın. Mage bir tehlikede sanki bir tık. Oo. Bunu yapmasa iyiydi ya. Warrior'ı bekleyebilirdik aslında. Warrior'ı bekleyebilirdik. Biraz acele etti gibi geldi sanki bana. Böyle bir Wolf'umu alayım. Düşüyorum. Hadi abi hadi. Önümüzdeler. İşte çok sıkıntılı bir yere kal aldı aslında. Çünkü arkamıza bu şekilde düşmeleri çok normal bizde şu an. Kyle isimli arkadaş var. Bir tur ona gireceğim. Mage'i düşürmem lazım. Arada deneyeceğim düşürmeyi.
Hadi abi tutuyor beni. Abi oynatabilirsin mage ya. Oynatabilirsin. Oynatabilir. Maalesef yani son fight'ı kaybettik. Arkadaş hemen oturdu yani, şu The Owner isimli arkadaş. Neden böyle bir şey yaptı gerçekten bilmiyorum. Aslında biz öndeyiz zaten. Yani hemen insanlar cry moduna giriyor. Çok ilginç bir şekilde. Bir fight kaybettik. Adam hemen e, oturun diyor. Yani çok ilginç ya valla. Çok değişik tipler var ya. Gerçekten çok değişik tipler var yani oyunda. Ya bir fight kaybettik. Adam oturdu ya town'a gidip. The Owner isimli arkadaş, priestimiz. Yani ne oluyor ben anlamıyorum. Böyle yapmayın arkadaşlar ya. B D W'lerde yani şunu yapmayın ya. Allah için. Allah için yani. Tamam güzel. Aldık tekrar. Valla altarla kazanacağız. Fight'larda bir tık tıkandık çünkü parti olarak. Artık altarla döndüreceğiz oyunu. Yapacak bir şey yok. İki altar da alırsak zaten bizde kalıyor direkt B D W. Kür aldım abi. Oh. Düşüyor abi ayı boğan. Tutmamız gerekiyor. Şöyle. Minörle onu tutacağım sadece şu an için. Düşmesin diye. Şöyle bir Ice L R shot da atalım. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi. Hadi getir. Koy artık. Lan yürüme. Hemen kürünü alacağım o arkadaşın. Aldım. Girsin abi, fightlasın. Aradan kaçmaya çalışacağım ama kaçabilirsem. Yani bilmiyorum, çok ilginç bir fight verdik gerçekten. Şuradan tekrar bir deneyeceğiz. Yani ben anlamadım ya. Çok ilginç. Priest'imiz C C almıyor. C C'yi ben alıyorum yani çok ilginç bir şekilde. Milleti C C almaktan bitmedi yani şeyimiz. Böyle işte ağlıyor takımdakiler. Bilmiyorum sebebini. Bilmiyorum sebebini. Neyin ağlaması bu? Kalkmıyor ya. Kalkmıyor ya. Oturuyor orada izliyor. Yani tek altar kaldı almamız gereken. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Al, alacağım ben altarı. Umurumda değil. Ölüp ölmem.
O, onlar da düştü altar. Ay, çok ilginç bir B D V oluyor ya gerçekten. Ağlayan ağlayana takımda. Yani çok ilginç ya. İlginç ya gerçekten. Böyle insanın sinir hastası olmaması elde değil yani. Ben aldım kürümü. O dediğim The Owner isimli arkadaş eğer bu videoyu izliyorsa kocaman selam olsun. Bildiğiniz town'da oturuyor. Yani sırf pot harcamamak için. Bu kadar da böyle karaktersizlik olmaz yani, kusura bakmayın. Bu kadar da karaktersizlik olmamalı yani. Yaptığı yanlış, çok ayıp bir şey yaptığı şey. Yani. Potu mu gidecek, ne olacak, bak geldi şimdi. Partiden çıkmış bir de. Yani bu böyle olmamalı ya. Aha, mage aldı şeyi, altarı. Mage'i düşürebiliriz. Mage'i düşürebiliriz çok rahat. Hadi abi, Mage'i düşürebiliriz. Hadi abi, düşer mage. Çok güzel. Gayet güzel. Hadi. Mage düşebilir. Hadi abi, hadi. Hadi, çok güzel düştü. Çok güzel, devam. Devam. Hadi. Devam. O da düştü. otuz dört elli dördü de düşürüyoruz. Hadi. Hadi abi. Hadi. Herhalde fight'la kazanacağız bu B D V'yi. Öyle görünüyor nedense. Hadi abi vur. Bir alacağım şöyle bir arkadaşlarımın. Hadi. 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 Oğlum Allah için hadi ya. Yok, düşeceğiz ya. Ya çok az bir fark kaldı ya. Çok az. Yani çok az bir fark yüzünden öleceğiz. Bildiğiniz fark yok yani baktığınız zaman şu an için. Kendi kürümü alacağım. Vallahi partinin kürcüsü olduk ya. Vallahi partinin kürcüsü olduk. Yani şu arkadaşı tanklarsak eğer alabiliriz çok rahat. Allah cezanı versin, çalamadım. Altarı da. D D'mi takacağım abi. Oh, kazandık, çok güzel. The Owner Report. Oh, güzel oldu valla. Ya şu The Owner isimli arkadaş nerede bu? Yani bir de geziyor içimizde yani şu işte. Çok bilmiyorum, ilginç birisi ya. Neyse, biz B D V'mizi kazandık. Buna bakalım. Gerisi bizim için önemli değil arkadaşlar. Güzel oldu. Güne bir farm ile başladık. Yeşil kutuyla başladık. Umarım devamı gelir. Şimdi ben boss saat ne kadar falan burada olmayacağım büyük ihtimal. Saat biri yirmi geçiyor. Görüşürüz diyelim şimdiden. Kendinize iyi bakın. Evet, e, üç buçuk M payımız geldi bu arada. Dünkü bahçe farmımızdan. Güzel oldu. üç buçuk M payımızı aldık. Şimdi Z beşteyiz. on beş dakika kaldı. E, boss turuna devam edeceğiz. Bosslarda tekrar kayıt açıp sizlere göstereceğim sevgili dostlar. Atıyorum hemen S V'yi.
İlk boss Talos. Bakalım. Umarım güzel bir şeyler alırız. Ah be. Bizde ama Talos boş. As. Hadi be T K. At bir drop. Tamam. Yalnız şey to to Town atsak daha hızlı geçeriz Titan'a. Town atarsak daha hızlı geçeriz Titan'a. Biz de götürüyorlar ya. Titan'a götürüyorlar. Hadi drop alacağız gibi geliyor. Hadi ya. İçime doğdu.
Ring of Felankor hayırlı olsun.
<laughs>
Oldu ama.
Ah be.
Çıkardım. Hay anasını ya.
Gene
Boş ya.
Bizde.
beni takip et, S Q var.
Tamam nerede?
Evet, tekrar Boro Parti'ye girdik arkadaşlar. Ee, öğlen bir tur partideydik. Ee, daha sonrasında e, boss saati gelince bossları kovaladık. Valla iki drop aldık aslında ama maalesef yani de, e, iki kutuda boş çıktı. Aslında iki drop almak güzel. dört kişi iki drop al dört kişi iki drop aldık kutulardan. Atmadı da bir şey. E, bir Iron Belt atmıştı. Onu da baktık. Karus tarafına atmış. Yani bugün Human tarafına hiçbir şey yok boss droplarından. Bossları böyle ekipçe takip ediyoruz. Ekip zaten boss kovalıyormuş. Ben de dahil oldum. Ee, bakalım diğer boss turunda da görüşürüz. Karakterimiz yüzde yirmi bir oldu bu arada. Buraya ilk geldiğimde yüzde yedi idi. Ee, şimdi Ceniye'mizi falan çektik. X P'mizi kasıyoruz. D C Pre ile kasıyorum ama e, şöyle B D W kağıdım var. Gördüğünüz gibi. üç tane de Ascent Scroll var. Billboard'dan aldım otuz beş level'dan. Bunları bilerek saklıyordum bu tarz durumlarda kullanmak için. Bakalım bugün karakteri yetmiş dörde götürmeye çalışacağım. Gece yine görevlerle ilgilenebilirim. E, görevlerle uğraşabiliriz. Bakalım belki bugün farm, e, gece farmı atarız büyük ihtimal ekiple birlikte. Belki C Z olur, belki bahçe gel, belki yine Evil Wizard olur. Duruma göre bakacağız. E, bugün elli kill görevini de yapmayı düşünüyorum. Şurada random olan kill görevim kalmıştı en son. Hatırlarsanız. Normal elli kill'imizi yapmıştık. Diğer elli kill'i yapamamıştık. Yarım kalmıştı. Görevlerle ilgilendiğimizden dolayı. Hadi bakalım hayırlı olur. Ee, bir an önce de yetmiş beş yapmam lazım karakteri. Çünkü artık J R'lere falan da girmek istiyorum. Oradan da üç beş ek gelir gelmesi gerekiyor. Itemlarımız var ama Iron Bow alacağız ilk etapta. Ondan önce yetmiş skill'imizi açacağız yetmiş level olup. Zaten yetmiş skill'i için gereken para var. Ee, kutular, ıvır zıvır itemlar var. yetmiş skill açtıktan sonra direkt olarak e, karakterimizin Iron Bow'unu alacağız. İlk item'ımız Iron Bow olacak. Ondan sonra bakalım yavaş yavaş götüreceğiz karakterimizi. Ee, şimdilik görüşürüz diyelim. Geldiğimde bakalım partimiz umarım dağılmaz. X P'miz yüzde kaç olacak? Hep birlikte bakmış oluruz.
Bu da
Evet, boss saatlerindeyiz. Boss saatindeyiz tekrar. Bosslar çıkmak üzere. Hadi bakalım.
Abi oyun ismi söyleyin. D F kimdeyse oyun ismi söylesin.
Aşağıya, aşağıya.
Aynen. Nick söylesin. Tam buraya atma.
Buraya bir şey atmadı şu an, bakıyorum.
D F attı, D F attı Satiros'a.
D F, D F, Satiros, Anıl. O, Overlord'a atla.
onuncu oyuncu Alfonso'ya. onuncu Alfonso.
Temir Talos kanki.
Ee, Titan'da Dragon Tut var sadece.
D Q da burada.
Titan'da
Herkes D F'ye dalsın.
Herkes buraya gelsin aynen.
Herkes D F'ye.
Oğlum ne kadar çok mage var.
Herkesi çektim ben zaten.
Aa bizde. Ah be.
S Q, S Q, S Q.
Pot aldık amına koyayım, pot aldık ya.
E, bizde mi kaldı S Q?
Bizde bizde.
Aynen. S Q bizdeydi.
Kanki Satiros'ta Talos var.
Tamam, hiç Ice şey.
Tamam. Solda taşta, taşta, taşta.
Soluna hiç gerek yok, koşun abi.
Taşta, aynen taşta Talos.
Ee, bu arada Titan'da sadece Dragon Tut çıktı, bilginiz olsun.
Tamam siktir et, vurmaya değmez.
Aynen, Troll King var önümüzde. Önümüzde Troll King var.
Nerede?
Ee, tam şey trollerin içinde burada yan yana çıkmış.
Tamam.
Talos, Talos'a gel. Önce Talos, önce Talos.
Tamam.
Talos'a.
Talos var sağda, solda.
Sol Talos, sonra troll'e
Başlamışlar bile ya.
Ona ben şimdi bir D B atarım, canı fullenir ya biraz daha.
Berke beni çekemezsin değil mi Berke?
Attım, yapıştır kanka.
Yok can önemli değil.
Vur abi, vur.
Bir atak bile etsek gelir.
Vur, vur, vur.
Yok abi gelmedi.
Vur.
Çünkü mageler çoktan başladı.
Dön T K'ya dön.
İnt aldılar, int aldılar.
Abi Satiros'a gelin. T K ikili Satiros var ya yeni çıkan. T K burada bak, beni göreceksiniz koşarken. Ha, gelin bak, gördüm Mero beni. Gelin abi.
Talos mu?
Marmaris Okçu mu?
Gel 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 Zaten bizimkinin yanında koş yeter.
Marmaris Topçu'ya gelin. Bak şurada Troll King.
Lan D F'yi aldık ama.
Bu, Müslüm bunu kimse fark etmedi bu arada demin.
Nerede?
Burada burada bak önümde. Karşımda.
Yanında.
Kanki gir.
Mage oradaysan yapıştır kanka.
Yat altına.
Oğlum ben üç beş makro ile yatmayız değil mi buna bize?
Ben de üç beş makro yapıyorum ha.
Ben de kanki Olabilir yani vallahi.
Vur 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 vur.
Aldım on K. dokuz yüz altmış alacağım tekrar da.
Bizde bizde bu bizde bizde. Hadi.
Vallahi buna, buna çok iyi girdik.
Hacı ben makro ile vuruyorum ha.
Ben de makro ile vuruyorum. Kanki üç beş bizde.
Ha bizde değil. Yok peri var bende, bizde değil.
Tamam. S beyler büyük ihtimalle.
Başka bir boss kalmadı. Bir sanma bir de Dragon
Her gün kanki ya.
Çöller boş muydu?
Tut kaldı.
Sağ ice boş.
Ice'ı bilmiyorum.
Sağ-
Titan'da sadece Dragon Tut vardı, o kadar.
D Q diyorum ya.
Sağ Sağ çöl boş kanka.
Ben de gideyim bir.
Ice tepe boştu. Sağ ice'a bakacağım ben şimdi.
Ben de sağa gideyim.
Hemen koşuyorum. Dragon tutturuyorsa onu keseyim hemen.
Herhalde kimse drop alamadı ya.
Böyle bir daha bakmaya gerek var mı? Bitti mi?
T P'yi aldık, pot çıktı birader.
Aynen.
Int, int takısı aldılar. Kanki de bir boka yaramaz ya.
Yok çöp o ya.
Şey, şöyle bir bakmaya
Şey e, bu arada int taksını karuslar almış yine. P M attım da.
Aynen.
İyi.
Hı.
Hayırdır amına koyayım.
Oğlum kaçtır boş çıkıyor ya.
Humanlara şey atmıyor artık.
Ambargo geldi humanlara.
Dönecek dönecek. Sıra humanlara gelecek. Iron Neck'i bekliyor humanlara dönmesi için.
D F'den çok şey aldık, kutu aldık da hiç hep boş aldık.
Iron Neck
Ama hissediyorum ya, alacağız ya. İyi bir tak alacağız.
Bu, bugün üçüncü kutu oldu bu değil mi? Aynen. Öğlende, öğlen de aldık.
Bartu abi.
Hangi saatlerde çıkıyor? Yani günde üç kere mi?
Ee, dokuzda çıkıyor, on yedide çıkıyor, bir de bu saatte.
Tamam.
on bir buçuk.
Evet beyler, C Z'ye geçeceğim ben. C Z'de takılacak varsa
Ben geliyorum.
Ben gelirim.
Var.
Ben de gelirim.
En azından hafta sonları bile farm atıyoruz diyorsanız D C çekin.
Esnantayım Erdal.
Valla alamadık arkadaşlar.
ikiye mi geçelim? İkiye mi geçelim?
Droplardan bir şey. Sağlık olsun, devam.
At.
Evet sevgili dostlar, quest'imizi aldık. Ee, Old Draki ve diğer itemlarımızı sattık. Şimdi upgrade'ini yapacağız. Klandan bir arkadaşımızdan şöyle bir yakmalık desteği geldi. Rock Helmet. Hadi bakalım. Umarım, umarım geçiririz abi. Artı dörtte yanmasın. Tek istediğim o. Hani şunu artı altıya kadar götürmek istiyorum ya. Lütfen. Geçsin abi ya şu quest. Hadi abi üzme ya. Hadi abi. Hadi. Zor bir şey değil. dörde basıyoruz. Allah belanı versin senin ya. Evet sevgili dostlar. Ee, girdik B D V'ye. B D V'ye girdik. B D V'yi kazandık. üç M'imizi kıtladık gece B D V'sinden. Son güncel halimiz sekiz buçuk M paramız var. Başka bir şeyimiz yok. Bakalım birazdan bahçe farmına çıkacağız. Bir şeyler alacak göstereceğim.
Ha.
Şöyle bir arkadaşımız farmdayken videoya selam söyledi. Şöyle bir el sallayalım kendisine. Palu'ya selamlar.
Kanka geçen kurtarmamış ama ya.
Oğlum adamlar şu an
üç M para kazandık adam başı.
<laughs> Dünkü farm.
Beni kurtardı ben.
adamlar şeyi taşı kesmemizi bekliyor ha.
Evet yamyam çünkü hepsi. Baksana adamlar ufak ufak geliyor.
Büyüye koşun direkt.
Direkt büyüye koşun abi.
Beni, beni kurtardı. Bir M yedi yüz elli K pot masrafım vardı.
Nerede büyük?
Büyük nerede lan? Ha burada çıktı bak.
Tam ha buldum.
Vur abi.
Sultan atsana takıyı. Hadi bugün evinize erken gidin.
Mero şu Black Tortoise'e de vuralım hemen ardından.
Tamam.
Aa adam da kaldı o ya. Unicorn'a vurdum.
Oğlum hiç kutu alamadık mı lan?
Önümüz var.
Abi gelin isterseniz şuradaki bahçe çıkmıştır. Evet arkadaşlar, e, dün geceden beri daha yeni geldim. Saat yedi buçuk akşam. B D V'ye falan da giremedim bugün. Öğlen B D V'sine de giremedim. İşlerim vardı maalesef. Ee, şimdi farm'a devam edeceğiz. Bunu da bu arada klandan bir arkadaştan aldım. Kendisi verdi birkaç günlüğüne şehir dışında. Kendisi Kubilay'ı buradan da selamlar olsun. Ee, onun yerine geçici olarak kullanıyorum. Şimdi ben biraz farm'a oturacağım arkadaşlar. Boş bulduğum slotlara bir çökeyim. Raven vesaire bir şey olabilir. Bir bakacağım nerede kasabilirim. Ondan sonra devam edeceğim. Droplar oldukça sizlerle paylaşacağım dostlar. Ya da en son belki farm bittikten sonra slotu gösteririm direkt. Bu item benim değil. Takılmalı kaldık bir süreliğine. E, unique olduğu için üç tane bow'umuz var. Farm'da atıyoruz. dört bow toplam. Kullanacağız. Kubilay arkadaşıma çok teşekkür ediyorum buradan. Hadi bakalım devam. Arkadaşlar şöyle bir tane glaive aldım. Bir tane de M S aldım slottan. Şöyle bakayım. E, orada açmamıştım kaydı ama yani göstereyim. Glaive burada bakın. M S de burada. Troll Warrior troll karışık kesiyorum. Bow'umun da R P R'si geldi ama üç tane daha bow'um var. Komple hepsinin R P R'si gelene kadar buradayım. O bir tane de Rock Cheat'ini aldım. Kolluk. Gayet güzel oldu abi. Devam. Bir tane de Rock Shell aldım şöyle. Kırdırmalık sevgili dostlar. Hadi bakalım devam. Bir tane de shell aldık. Vallahi slot akıyor. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, farmımızın sonuna geldik. Başka hiçbir şey atmadı. Biraz pot depoladım. Şunları da şöyle sizlerle birlikte kaldıracağım sekizinci sayfaya. Bakalım devam edeceğiz. Başka farmlar deneyeceğim. Biraz bowl'a gidebilirim belki. Orada dispatch keseceğim. Dün üç dakika arayla roach kaçırdım dispatch'te. Kafayı yiyeceğim. Belki bugün bir şeyler alabiliriz. Evet, e, benim yarım kalan bir elli kill pot atan görevimden kaldı. Mithril random atan. Onu bitirdim. Şimdi de Old Draki Box görevim açıldı. Tersten yaptık bugün. Şimdi onunla uğraşıyorum. Az kaldı. Son yirmi altı kill. Ondan sonrasında e, oynayacağız. Old Draki'mizi alacağız. Bugünlük Old Draki farmımızı yapmış olacağız arkadaşlar. Şöyle bir random partide oynuyoruz. Bakalım. Umarım hızlıca bitiririz. Saat şu an tam on. onun sekiz geçiyor hatta. Umarım bir an önce biter görev. Biz de rahatlarız. Evet, B D'mize de girdik sevgili dostlar. Bir yeşil kutumuzu kıtladık buradan da bugün. Güzel oldu. Böyle bir Old Draki Box'ım var. Bir de e, yeşil kutum var. Böyle biraz daha troll farmı yaptım. İki tane daha çitinim geldi üzerime. Gördüğünüz üzere. Bugün farmımız biraz daha iyi gibiydi. Yani düşük bir farm ama en azından itemlar alabildik. Bu çitinleri belki upgrade yaparız. Bu arada daha önceki yeşil kutumu falan sattım. Biraz pot depoladım. Böyle artık Old Draki'leri falan biriktireceğim. Old Draki'leri toplu satacağım. Ee, Iron Bow hedefimizi de artık gerçekleştirmemiz lazım. J R'lere falan da girmemiz lazım yetmiş beş yapıp. Biraz belki X ile ilgilenebilirim. Şimdi biraz C Z'ye gidip orada farm yapmayı düşünüyorum. Farklı bir şey olsa göstereceğim. Evet. P K maceraları. Tüm karusları yok ediyoruz.
Multi-kill.
Helal.
Şunu da keselim abi. Ejderha var bak.
Ops. Lere yedim.
Kanka bu adamlarınki nasıl tutuyor böyle ya? Tutuyorum seni Özgür.
Manamı çekti pezevenk.
Kürünü aldım. Kürünü aldım. Koş. Tutuyorum seni. Koş döndürdüm. L R'ye girdim. Ice attım. Abi bu ne ya? Her attığı tutuyor.
Allah Allah ya ve senin ben şeyine adam manamı çekmekten var ya ihal oldu ya.
Benimki niye tutmuyor kanka? Benimki niye tutmuyor? Benimki niye tutmuyor? Benimki niye tutmuyor?
Kesiyor beni.
Aa, Ice yedi.
Abi ben de Ice yedim çünkü. Yok abi yok.
Tek.
Ice yiyoruz.
Ama adamın attığı hepsi tutuyor.
<clears throat> Adamda bir de
O nasıl olacak?
adamın elinde bir de şey var ya.
Helenit var.
Ee, Helenit artı Mitri set var onda ya.
Gel gel gidelim oraya. Şey, S G döneriz biraz.
Neredeydi lan, ne taraftandı?
Sol.
Dur. Ha, bu taraf P K, bu taraf.
Bekliyorum seni. Inostes'ten çık.
Inostes'ten. Kafa hep Karus'a gidiyor ya.
Ya ön kapıya bak. Soldan çık işte.
Soldan Inostes'ten çıktım, aşağıdasın.
Solundan çık. Hah, aynen.
Geldim. Yapıştır. Adamın adam bana iki sefer orada Ice'lere tutturdu ya. Boyuna bir de şey çekiyor.
Ben adama dört kere attım kanka.
Mana çekiyor.
Dört kere attım tutmadı. O ne olacak? Yo bende de bana çekme var. Bu yapıştıracağım şimdi kafasına. Ya bir L, bir L R yese ölür bu adam.
Deli mana çekti ya beni.
O adam bu arada da yemedi işte. Bir L R yiyecek, bir mana çekeceğim. Geçmiş olsun. Atara kütere vuracağım.
Gerçi benim Ice Resist'im çok yok. Ben ondan yiyorum ya.
Benim de altmış iki yok.
Benim otuz.
Hı.
Tak, takım yok ki ona uygun. Bakayım.
Same as mine.
Ice'lere
Benim de yok. <laughs>
arkandan biri mi geliyor? Yok, Zani'ymiş o.
Old takılarımın hiçbir resist bile vermiyor. E,
Bende de resist veren yok hiç.
taş şey var mı?
Bakayım.
To altmış iki. Gerçi bankada kalmış kağıt. altmış iki basardık. Ha, kanka priest var. Ha bizdenmiş o. Evet sevgili dostlar, e, burada artık beşinci bölümü bırakmak istiyorum. Bugün yirmi sekiz Ekim oldu. E, karakterimiz artık G G slotuna bıraktık klan olarak, klanla birlikte. Bir, bir saattir buradayız. yüzde yedi kadar bir exp aldım burada. E, devam ediyoruz kasmaya. Artık burada ne kadar kasarsak büyük ihtimal akşam boss saatine kadar filan buradayız. Şu an saat akşam yediyi çeyrek geçiyor. B D V'ye de girmedik. Büyük ihtimal J R'ye kadar burada duracağız klan olarak. Ee, bakalım ne kadar kasarsa, ne kadar artık kasabilirsek güzel olur.
Bakalım, devam ediyoruz. Ee, dediğim gibi burada bölündü bir şeyden dolayı kusura bakmayın. Ee, burada da ben beşinci bölümü sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni kanalımıza geçtik. Ee, yeni kanalımızda desteklerinize ihtiyacım var. Eski kanalımız teknik arızalardan dolayı kullanılamaz hale geliyor şu an işlevleri, özellikleri. Ee, bu yüzden yeni kanala geçtim. Lütfen bu yeni kanalda da desteklerseniz eğer çok sevinirim. Diğer ilk dört serimizin başlangıç videosu diğer kanalımızdaydı. Onları buraya yüklememeyi tercih ettim. Burada beşinci bölümden itibaren devam edecek. O yüzden aslında bu video biraz daha kısa oldu. Yoksa ben bugünlük farm şeylerini de gösterecektim. Hatta bugün o kadar canım sıkkındı ki klan olarak boss turuna çıktık. Onu bile videoya çekmedim yani. iki gündür. Sağ olsun e, buradan Farmer Paradise arkadaşım e, Berkay'a da çok teşekkür ediyorum bu arada. Çok yardımcı oldu bana. Vallahi Allah razı olsun Berkay arkadaşımdan. Çok bu konuda destek oldu. E, o da biliyor yaşadığım teknik sıkıntıları. Çözemedik yani. E, destekler için çok teşekkür ediyorum. Kendisinin kanalında lütfen takip edin. Farmer Paradise yazdığınızda YouTube'dan bulabilirsiniz. E, çok güzel böyle on bin x şu an bir seri, serisi var kendisinin. on bin x videolar çekiyor. Bütün slotlarda. Oraya sunucusunda oynuyor. Lütfen e, yani eğer takip etmiyorsanız lütfen onu da takip etmenizi istiyorum. Kendisi çok kaliteli bir arkadaşımdır. E, çok memnun oldum kendisiyle de tanıştığım için. Evet, beşinci bölümümüz burada bitiyor sevgili dostlar. Sıfırdan D C Prelogçumuzun beşinci bölümünde sonuna geldik. Çok büyük aksaklık yani oyunda böyle bir şey yaşasam hiç üzülmezdim. YouTube kanalımızda yaşadık bunu. Umarım geri döneceğiz. Çok kısa sürede daha fazla izleyicilere, izlenmelere sahip olacağız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum arkadaşlar. altıncı bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.